Merhabalar, N on bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Emir ben. Bugün tabu oyunu ile sizlerle birlikteyiz. Başak ile birlikte kışın yapmaktan hoşlandığımız hobilerimizi kapsayan beşer ürünlük birer liste hazırladık. Birbirimize yasaklı kelimeleri kullanmadan bu ürünleri soracağız ve bilemediğimiz ürünleri birbirimize hediye alacağız. Eğer hazırsanız başlayalım.
Öncelikle ben oyunun kurallarından bahsetmek istiyorum. Yasaklı kelimeleri kullanamayız. Bilmediğimiz ürünleri satın almak zorundayız. Pas deme hakkımız var ama beş kelimeyi mutlaka anlatmamız gerekiyor ve bir de eğer hiçbir şekilde bilemezsek bir tane bonus hediyemiz var.
Peki hırslı mısın böyle oyunlarda?
Ee, politik olayım, e, bilemeyeceğim, hırslıyım ama kazanamayabilirim, bilmiyorum.
<laughs> Her zaman, her zaman kazanmak istiyorsun o zaman.
İstiyorum ama emin de değilim yani kazanamazsam şimdi sonra üzülmeyeyim daha sonra.
Bakalım görelim hediyeleri birbirine kim alacak? Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şimdi kilo vermek istiyorum ben. Bir yere gitmem gerekiyor.
Fitness, spor salonu, spor salonu,
Fitness, okey, fitness'ı nereye gittim? Spor salonu. Spor salonunda böyle yan yana bir sürü bir şeyler vardır.
ee, koşu bandı.
Bravo, koşu bandı.
Ah gerçekten.
Ee, son dönemlerde bunları biriktirmek çok moda. Hatta böyle koleksiyona doğru gitti.
Başka başka pas diyebiliyor muyuz?
Kula-, kulağımıza, kulağım, kulağımıza, kulağımıza hitap eden bir şey nedir?
Pas. Kulağımıza hitap. Ne bir alet mi bir şey mi?
Evet, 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 evet dinleriz.
Alet, müzik aleti, kulaklık ne?
Evet, es...
Yok eski. Pick-up mı? Ne?
Pick up, bravo.
Yok artık <laughs> bildim bunu da.
Kız arkadaşlarımızdan izin almışız. Akşam çocuklarla evde oturduk.
Maç, maç izliyorsunuz.
Televizyonun karşısında bir şey oynuyoruz. Ne yapıyoruz orada?
PlayStation'da.
Ah, oyun dedim. Kaybettim bunu. Devam ediyorum. Ee, evdeyim. Tekrardan televizyonun karşısındayım. Bu sefer tek başıma bir şey yapıyorum.
Film izliyorsun, dizi izliyorsun, maç.
Film izlemiyorum. Kendi kendime vakit geçiriyorum.
Ee, oyun oynamıyorsun.
Evet, oyun, oyun oynuyorum aslında ama tek başımayım.
Müzik dinliyorsun, oyun oynuyorsun. Tek başınasın.
Ama tek başımayım ama nerede oturuyorum?
Koltukta.
Evet, ne koltuğu?
Oyun koltuğu mu?
Oyun, kim oynar oyunu?
Oyun, koyun kim oynar kim?
Oyunu oynayan kimdir?
Oyun oynayan ki oyuncu.
Evet, oyuncu, oyuncu koltuğu, bravo.
Oyuncu koltuğu. Ah, tamam.
Tamam. Ee, gençliğimizden bizim için çok ünlü bir sanatçı. Mesela Teoman.
Zeki Müren.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Teoman. Teoman ne çalardı?
Ee, gitar.
Gitar. Nasıl bir gitar?
Hmm, nasıl bir gitar? Elektronik gitar mı?
Evet, elektrik, elektrik, elekt...
Elektronik gitar ne?
Niki at, Niki at.
Elektro gitar.
Elektro gitar, bravo.
Oh, tamam. Şu an ben kaç tane bilemedim, kaç tane bildim?
Dört tane kazandığın var, bir tane kaybettiğin var.
Kaybettiğim var. Şimdi bana mı geçiyoruz?
Evet, sıra sende, devam ediyoruz.
Başlıyorum hazırsanız. Ee, zor geldi söyleyeyim.
<laughs>
Ee, şimdi şöyle e, moda diye bir şey var hayatımızda. Moda için işte e, yani moda neyden oluşuyor?
Evet. Terziler var.
Moda e, evet evet ter, terzide ne olur?
Terziler. Stilistler. Terzide ne olur? Dikiş, nakış, iğne.
Terzide dikiş birinci kelime, dikişin nesi olur?
Dikiş. Dikiş makinesi olur.
Evet, doğru bildin. Ee, şimdi e, Hiç alakam olmayan bir şey. Ee, spor, aa, spor dedim. Spor dedim. Bırakıyorum.
<laughs>
Şimdi alışverişe gideriz.
Evet.
Evimize, e, evin, evini yeni düzdün diyelim.
A V M.
Evini yeni düzdün ve evine böyle güzel dursun diye botanical bir şey.
Koltuk, koltuk, ayna.
Botanik böyle çiçek ne şey adı, diğer adı çiçek.
Çiçek. Çiçek, çiçek, bitki.
Çiçek, evet, bitkinin neyi olur? İşte mesela maç bilmem nesi.
Saksı, saksı.
Hayır hayır, maç, maça nerede izlersin maçı? Maçı nerede izlersin? Hayır hayır, maç gidip yani oyuncularla falan nerede izlersin maçı?
Televizyonda. Tribünde.
Evet ama o da ne, nedir o? Tribünün diğer adı bilmem ne, hani Galatasaray'ın var, bilmem nenin var.
Pas, pas, pas. Bilemedim, bilemedim. Pas.
Oh, tamam. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, çocuklar böyle oynarlar ya hani. Ee, tamam bir, evet hamur ama ne hamuru?
Hamur.
Mesela yüzümüze de böyle hani güzellik için süreriz bazen.
Kadınlar güzellik için sürer.
Ee, evet evet hani böyle pütürlü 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 bir şey.
Aa, kil, kil.
Evet, kil neyi?
Kil hamuru.
Evet doğru.
<laughs>
Bu e, bir tane dizi, e, nasıl söylesem, başrol kızın adı neydi? Queen's Gambit. Onun o, onun e, şeysi bu.
Queen's Gambit, evet.
Onun yani dizinin aslında konusu.
Ana teması.
Bir şey yapıyor o kız dizi boyunca full.
Aa, satranç oynuyor.
Evet, birinci kelime satranç ama e, ikinci kelime ne? Satrancın neyi vardır neyi?
Satranç takımı.
Evet doğru. Ee, diğer kelime, e, diğer şey anlatıyorum. Şimdi bu mesela böyle kahve içeriz, işte bir sürü kahve yerlerinde güzel güzel böyle basic de, design.
Kahveciler.
Ha, evet, evet, evet böyle yeni kahvecilerde hani tasarımsal girdiğinde böyle bir yerde durur böyle.
Yeni kahveciler. Heykel, biblo.
Yok hayır, şey böyle bir yaşayan bir şey bu. Ee, yani bir şey, hayır hayır.
Kahve çekirdeği. Kahve çekirdekleri, kahve çiçekleri.
Çiçek, çiçek dedin. Çiçek diğer ne demektir aslında çiçek? Ne demektir mesela?
Bitki.
Evet, bitki. Bitki neyi olur böyle çok çok fazla var, satın alacağız.
Bit, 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 bitki vazosu. Bit, bitki.
Bitki yok yok. Tamam şöyle bitkinin şeysi yani mesela daha yüksek, yok yok bir dakika, daha yükseğe koyarsın da hani mesela marketlerde de reyonlarda bilmem ne derler.
Vazo. Bitki. Tamam. Reyon. Raf. Raf.
Bitkinin şeysi konulan yer yüksek yere.
Bit, bitki sehpası.
Hayır, bitkinin S doğru ama ne?
Bitki se saksısı.
Hayır.
Sehpası.
Hayır yani böyle işte diyelim burada duruyor bir sürü bitki var. Aldın bir tanesini, neyinden aldın bitkinin?
Standtan aldım.
<gasps> Evet doğru.
Bitki standı. <laughs>
Şimdi, şimdi gelelim ee, en güzel yere.
Sonuçlara.
Şu anda ikimiz de dört dört bildik. Bu durumda berabere kaldık. Benim fikrim var. Ee, n on bir bize e, teselli ödülünü kaybedene verecek olacağı e, kitap okuyucuyu ikimize de versin diye düşündüm.
Çak o zaman. <laughs> İkimiz de kazandık.
Evet, <laughs> kazandık kitabı.
Arkadaşlar biz oynarken çok eğlendik. Gerçi bizim oyunumuza bir kaybeden çıkmadı. İkimiz de kazandık. Ama kaybetseydiniz de üzülmeyin. Çünkü N on bir'den yaptığınız harcamalarda siz de bir kupon kazanabilirsiniz. Yani çok da zararda değilsiniz.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Telefonunuza n on bir uygulamasını indirdikten sonra listelerim bölümünden sevdiklerinizle beğendiğiniz ürünleri paylaşabilirsiniz. Başka oyunda görüşmek üzere.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, N on bir YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.